Dostlarım merhaba. Bir takipçimiz, hocam çok mutsuzum, falıma bakar mısın demiş. Hemen bakayım, hemen yaşam koçluğunu yapayım. Öncelikle senin mutsuzluğunun en büyük sebebi hayatını başkasının yönlendirmesi. Şöyle şurada gördüğün gibi biri boynuna zincir takmış. Muhtemelen bu senin sevdiğin insan. Otur dese oturuyorsun, kalk dese kalkıyorsun. Kızım, öncelikle Allah sana akıl ve irade vermiş ve bunu kullanman gerekiyor. Hayatının başkasının yönlendirmesine ihtiyacın yok. Aklını ve iradeni kullanıp kendi seçimlerini, kendi şeyini yaparsan daha mutlu, daha huzurlu olursun. Şu an böyle içinde bir boşluk oluşmuş. Çünkü hayatına başkaları daima karar verdiği için artık seçimin, düşüncen, iraden hepsi böyle kısıtlı olmuş. Hepsi böyle senin seçimin dışında olduğu için içinde kocaman bir boşluk yapmış. Burada gördüğümüz gibi sen kendin değilsin. Sen sen değilsin. Sen başkasının dediklerine, başkasının söylediklerine göre yaşayan bir bireysin. Bu seni emin ol daha mutsuz, daha huzursuz yapacak. Kendi seçimlerini, kendi iradeni kullanarak hayatını yönlendirmen gerekiyor. Allah da sana yardımcı olur. Allah herkese yardımcı olur. İnşallah en kısa zamanda böyle mutlu, huzurlu, kendi hayatına kendi yön verecek kadar cesaretli olursun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Siz de kahvenizin yorumlanmasını istiyorsanız bu videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.